Aşkım.
Hı hı. Deux cafés longs, un, un croissant s'il vous plaît. Ne yapayım tamam. Deux. Deux vingt. Deux vingt. Ne demek istiyorsun?
Bilemem.
Hı?
Burası da Galerie Lafayette. Ne istiyorsun?
Anlat işte.
Ha, başlayayım. <laughs> Şimdi biz e, Galerie Lafayette diye bir A V M'nin en üst katındayız. Buradan Eyfel gözüküyor. Hemen arkamızda da opera binası var. Opera binası şu anda tadilatta olduğu için dışından çok, yani o ihtişamlı şeyi fotoğraflarda çok güzel çıkmıyor ama videoda gözükebiliyor.
Evet.
Bunun içerisi çok güzel bu opera binasının. Ee, biz şu anda içine <laughs> girmedik. İçimiz artık altın varaktan kusacak hale geldi Louvre'dan sonra. <laughs> Ama Galerie Lafayette asıl e, burası için çok çok önemli. Modanın başkentindeyiz sonuçta. Modanın başkentinde de tüm can alıcı markaların içinde bulunduğu kocaman bir A V M burası. Kocaman bir Boyner aslında.
Terası da çok güzel böyle bütün Paris panorama ayaklarınızın altında. Güzel gözüküyor.
bin sekiz yüz doksanlarda yapılmış bir de bu A V M. İçerisi de gözüküyor. Bir de içerisini de çekeriz. Tavanı falan şahane. Ee, kubbeli bir yapısı var.
Evet. Bu terasa uğrayıp şurada fotoğrafınızı çekmeden gitmeyin.
Tabii. Evet, A V M'nin içi de Chanel'ler, Balenciaga, Gucci,
Balenciaga'lar, Gucci'ler, Chanel'ler, Dolce Gabbana'lar,
Dolce Gabbana, Louis Vuitton. Oldukça cafcaflı bir A V M ve sonsuza kadar aşağı iniyoruz şu an.
Dior'lar.
Tekrardan buradan aşağı inip e, şu arkadan gözüken, ay gözükmüyor. Evet. Adını dahi bilmediğim tonlarca marka ama en güzeli gerçekten bu A V M'nin içindeki şu kubbe. Şimdi orayı gösteren
Oha bebeğim burası ne ya?
<laughs> çok güzel ya. Paris'e bayıldım. Videonun ayarları leş gibi olduğu için ışıklar böyle yanıp yanıp sönüyor gibi çıkıyor ama <laughs> içerisi daha güzel benim çektiğimden.
Gel şuradan çekelim.
Buraya girebilmek için, bu platforma çıkabilmek için online rezervasyon yapıyorsunuz burada. Ve o şekilde oraya çıkıyorsunuz. Ama değilse burada böyle ufak bir... Ah, sorry. <laughs> Böyle her şeyin önünde sıra var gerçekten. İnanılmaz. Bütün kafelerin. <laughs> Birçok kafede böyle hani herhalde popüler olan kafede böyle sıra var. İlginç. Evet, dört köşede dört tane restoran var. Ve dördünün de önünde sıralar var. Çok ilginç. <laughs>
Paris bitti. Eve dönüyoruz. Yağmur yağıyor. Daha mutlu olamazdım. Yo, sesim çok güzel duyuluyor. Bu da EasyJet. Canımızı yitiriyor. Bye bye.